Özel sağlık sigortasında ömür boyu yenileme hakkı ile ilgili önemli bir değişiklik yolda. Buna göre yenileme hakkı 4 değil 3 yıl içinde, dahası 60 yaşına kadar kazanılabilecek. Ayrıca yenilemedeki yüksek prim artışlarının da önüne geçilmesi hedefleniyor. İşte tüm detaylar.
3 yıl içinde üstelik 60 yaşına kadar hak kazanılabilecek. Fiyat artışlarına da fren gelecek. Sağlık sigortasını ömür boyu yenilemede önemli değişiklikler geliyor.
Ömür boyu yenileme garantisine hak kazandınız mı?
Evet, kazandım.
Bir önceki seneye göre bayağı artış gösterdi ve yani benim için de pahalı diyebilirim.
Ne kadar ödediniz en son?
7650.
Milyonlarca kişiyi ilgilendiren düzenlemeye göre özel sağlık sigortasında ömür boyu yenileme hakkı 4 yıl yerine 3 yılda elde edilecek. Ancak 3 yıl boyunca ödenilen primin şirketin ödediği masrafın %80'i aşmaması gerekiyor. Düzenlemenin en önemli detayı ise prim artışlarının törpülenecek olması.
Sigortaların en büyük şikayeti o. Hani enflasyon %40 oldu, %80 zam oldu, %100 oldu. Hani dolar bile artmadı, niye arttırıyorsunuz? Ama hastane ücreti arttı, doktor ücreti arttı. Her şirkette farklı fiyat, her yaş aralığına göre, cinsiyete göre farklı fiyatlar belirlenebiliyordu.
Prim artışı ödenilen primle hasar tutarı oranına göre belirlenecek.
Trafikte nasıl kötü sürücüye kötü haber, iyi sürücüye iyi haber gibi sağlık sigortasını gereksiz kullanmayan, hani gerektiğinde kullanan, daha uygun, daha iyi fiyat ödeyebilir.
2 yılda sadece ben check-up haklarımı kullanıyorum. Hiç kullanılmamışsa ya da az kullanılmışsa tabii ki bundan bir indirim alma bizi memnun eder.
Yenileme hakkında yaş sınırı ise 60'a çıkarıldı. Yani en geç 57 yaşında özel sağlık sigortasını yaptırıp devam etmeniz gerekiyor.
Sigorta şirketleri 50 yaş üstünü 50-55 arasına bakarım da yapabilirim yapıyordu da. Ama 55 yaş üstünde hala ömür boyu yenileme garantisi vermeyebiliyordu.
Ve düzenlemedeki bir başka önemli değişiklik, herhangi bir sigorta şirketi bundan sonra yenileme hakkını elde eden kişiyi hastalığı, sağlık durumu ne olursa olsun geri çeviremeyecek.
Güzel bir şey. Şirket değiştirmek istediğimizde haklarımızın devri maalesef sağlanamıyordu. Aynı şirketle devam etme mecburiyetimiz oluyordu.
Ayrıca yenileme hakkı sigortaların e-devletine işlenecek ve oradan takip edilebilecek. Düzenlemenin yakın zamanda resmi gazetede yayımlanması bekleniyor.